O şükür ettiğinde veyahut da şikayet ettiğinde gök ve yer sarsılır. Şükrettiğinde, hamd ettiğinde onun hamdine cevap gök halkından ve yer halkından gelir. O şikayet ettiğinde bu manada gök sarsılır, ortalık karman çorman olur. O mürşid-i kamilin bu manada e, duası ve bedduası geri çevrilmez. Hem duası geri çevrilmez, hem bedduası geri çevrilmez. Ortalık karman çorman olur mu? Olur. Çünkü o sen atmadın, ben attım sırrına vukufiyet sağlamıştır. Çünkü o senin elin değildi, benim elimdi sırrına vukufiyet sağlamıştır. Mektup da Cenab-ı Hak'tan ona gelen tecelli perdeleridir. O yüzden hani diyor ya Allah'tan yüz mektup, her demde ona Allah'tan yüz mektup. O zaman yüz haberci erişsin. Demek ki her dem Allah ona ne yapıyor? Hitap ediyor. Ve haberci erişsin dediğinde her dem Cenab-ı Hak onun ihtiyacı olan e, neye ihtiyacı varsa kalbine ilham ediyor. Habercisi de ne? Kalbine getirilen haberler ve o her dem Allah'la Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarının tecelliyatına mazhar olduğundan tabiri caizse sıfatsal tecelliyatın altında ve sıfatsal tecelliyatın altında olduğundan dolayı her an yüzlerce mektup, yüzlerce haberci var.